Vücudunun bazen eskisi gibi tepki vermediğini fark ettin mi? Farkına varmadan sırtın kamburlaşmaya, omuzların öne doğru gitmeye başlar ve dik durmak fazlasıyla çaba gerektirir gibi hissedersin. Bu his sadece yorgunluk değildir. Zamanla seni dimdik tutan gücün azaldığının bir işaretidir. Özellikle 50 yaşından sonra duruşunu destekleyen kaslar zayıflamaya başlar ve yer çekimi sanki avantaj kazanır. Uzun süre hareketsiz kaldığımızda vücut eskiden kolayca yaptığı şeyleri unutur. Gerçekte duruşun bozulmasına neden olan şey yaş değil, hareketsizliktir. Ama işin güzel tarafı şu ki, doğru kasları yeniden çalıştırırsan gücü geri kazanabilirsin. Bugün evde makinesiz ve ağrısız bir şekilde yapabileceğin 5 basit hareket öğreneceksin. Bu egzersizler duruşunu canlandıracak, omurga esnekliğini artıracak ve belki de varlığını unuttuğun kasları yeniden uyandıracak. Düşünsene, sırtın dik, nefesin özgür ve bakışların güvenle ileriye dönük. Tüm bunlar yeniden senin gerçeğin olabilir. Devam etmeden önce yorumlara hangi ülkeden izlediğini yaz. Bu topluluğun ne kadar uzağa ulaştığını görmek beni mutlu ediyor. Çünkü hala bedenin canlılığını, gücünü ve bağımsızlığını geri kazanmak için asla geç olmadığını düşünen insanlarla dolu. Yıllar geçtikçe yaşlanmanın ilk belirtileri sırt bölgesinde görülür. Omurların hareket kabiliyeti azaldığında enerjin, dengen ve hatta duygusal durumun etkilenir. Uzun süre boyunca omurgayı stabilize eden iç kaslar sessizce çalışır. Ancak hareketsizlik veya ağrı onları zayıflattığında sorunlar başlar. Sırt kamburlaşır, nefes kısalır ve hareket etmek daha fazla çaba ister. Bu süreç yavaşça gelişir. Omurga diskleri nemini kaybeder, eklemler sertleşir ve dokular katılaşır. İyi haber şu ki, yumuşak egzersizler ve bilinçli nefes sayesinde omurganın doğal yağlanması yeniden uyarılabilir ve kaybettiğini sandığın hareket kabiliyeti geri kazanılabilir. Televizyon karşısında veya ekran başında geçirilen uzun saatler vücudun sertleşmesini hızlandırır ve düşündüğünden daha fazla zarar verir. Sindirimini, dengenini ve hatta ruh halini etkiler. Bu yüzden bir an önce hareket etmeye başlamak çok önemlidir. Eğer son zamanlarda dik durmanın eskisinden daha zor geldiğini hissediyorsan, şimdi harekete geçme zamanı. Hadi, benimle birlikte ol. Çünkü ilk egzersiz omurganı yeniden canlandırmana ve bedeninin kontrolünü tekrar hissetmene yardımcı olacak. Egzersiz 1. Kedi inek ile omurgayı uyandırma. Yıllar içinde kaybolan hareketliliği geri kazandıran, sırtı rahatlatan çok yumuşak bir hareketle başlayalım.
Bu, klasik yoga hareketinin terapötik bir versiyonudur ve boyundan bel bölgesine kadar tüm omurgayı çalıştırarak duruşunu hizalı tutan kasları aktive eder. Güç ya da hız gerekmez, sadece dikkat ve nefes. Rahat bir yere geç, bir mat, sert bir yatak veya hatta ayakta bir masaya ellerini dayayarak. Ellerinin omuz hizasında, dizlerinin ya da ayaklarının kalça hizasında olmasına dikkat et. Burnundan nefes alırken göğsünü aç, ileriye bak ve sırtının hafifçe aşağı doğru kavis yapmasına izin ver. Ağızdan yavaşça nefes verirken sırtını bir kedi gibi yuvarla, karnını gevşet ve çeneni göğsüne yaklaştır. Her hareketi nefesle senkronize ederek acele etmeden 8 ila 10 kez tekrarla. Her tekrarda sertliğin azaldığını, esnekliğin arttığını ve vücudunun doğal hareket kabiliyetini hatırladığını hissedeceksin. Bu egzersiz ayrıca omur eklemlerinin yağlanmasını teşvik eder. Kasların oksijenlenmesini artırır ve sinir sisteminin gevşeme mekanizmalarını aktive ederek bedensel gerginliği azaltır. Bitirdiğinde eğer yerdeysen topuklarının üzerine otur ya da ayaktaysan kollarını yanlarına bırak. Derin nefes al ve sırtında beliren hafiflik hissinin tadını çıkar. Bu, dik, kendinden emin ve enerjik hissetmeye giden ilk adımdır. Egzersiz 2. Topuk kaldırma, dolaşımı aktive etme. Şimdi genellikle ihmal edilen bir bölgeyi çalıştıracağız. Baldır kasları. Bu kasların şaşırtıcı bir işlevi vardır. Bacaklardaki kanı kalbe doğru pompalamaya yardımcı olurlar. Bu kaslar güçsüzleştiğinde ağırlık, şişlik ve yorgunluk hissi ortaya çıkar. Birçok kişi bunları yaşlanmaya bağlar. Ancak hareketle bu durumlar iyileştirilebilir. Gerekirse destek almak için bir duvarın veya sandalyenin yanına geç. Ayaklarını kalça genişliğinde aç ve karın kaslarını hafifçe sıkı tutarak dengeni koru. Nefes al, sonra verirken topuklarını yerden kaldır ve ayak parmaklarının ucunda yükselirken baldır kaslarının kasıldığını hisset. 5 saniye kadar bu pozisyonda kal ve sonra topuklarını kontrollü bir şekilde tekrar yere indir. Bu basit egzersiz bacakları güçlendirir, dolaşımı iyileştirir ve daha dengeli, güvenli bir duruşa katkı sağlar. Ayrıca vücudun alt kısmı ile sırt arasındaki dengeyi ve bağlantıyı da güçlendirir. Egzersiz 2'ye devam ediyoruz. 10 ila 15 tekrar yap ve enerjin yerindeyse 3 sete kadar tamamla. Eğer istersen bu hareketi oturarak da yapabilirsin. Sadece ayaklarını yere sağlam bas ve parmak uçların zemine temas halindeyken topuklarını kaldır.
En önemli nokta hareketi kontrol etmektir. Ham güç değil. Düzenli uyguladığında bacaklarındaki ağırlık hissinin azaldığını fark edeceksin. Çünkü bu egzersiz kanın kalbe doğru daha verimli dönmesini sağlar, şişliği azaltır ve varis riskini düşürür. Ayrıca ayak bileklerini güçlendirir, dengeyi aktive eder ve vücudunun uzaydaki konumunu algılama yeteneğini geliştirir. Bu da tökezleme ve düşmeleri önler. Dolaşım sorunların veya yüksek tansiyonun varsa önce bir sağlık uzmanına danış. Yoksa her gün sadece 2 dakikanı ayır ve adımlarının nasıl daha hafif ve sağlam hale geldiğini gör. Egzersiz 3. Kelebek, kalçalar için hareketlilik ve gevşeme. Kalça bölgesi yaş ilerledikçe sertleşmeye başlayan ilk bölgelerden biridir. Bu durum duruşumuzu ve dengemizi etkiler. İç bacak kasları esnekliğini kaybettiğinde pelvis gerektiği gibi hareket etmez ve bel altı bölgesi gereğinden fazla yük taşır. Bu da rahatsızlık ve akıcılığını yitiren bir yürüyüşe neden olur. Bununla mücadele etmek için gerginliği azaltan ve hareketi geri kazandıran yumuşak bir esneme yapacağız. Yerde veya sağlam bir yüzeyde rahat bir yer bul. Ayak tabanlarını birbirine yaklaştır ve bileklerini ellerinle kavra. Dizlerinin yavaşça yanlara doğru inmesine izin ver. Asla zorlamadan. Eğer çok fazla gerginlik hissedersen her bacağının altına bir yastık koy. Sakin nefes al ve her nefes verişte kalçalarının biraz daha kolay açılmasına izin ver. İstersen hafifçe öne eğilebilir veya küçük bir salınım ekleyebilirsin, sırtını daima uzun tutarak. Bu esneme pelvis kaslarını aktive eder, kalça eklemlerinin esnekliğini artırır ve daha güvenli bir yürüyüşe yardımcı olur. Ayrıca belin alt kısmını gevşetir, sindirimi ve nefes alışverişini iyileştirir, bedeni daha hafif hissettirir. Hareketle nefesi senkronize ettiğinde zihinsel rahatlama ve huzur hissi de beraberinde gelir. Bacaklarının gevşediğini ve bedeninin daha uyumlu tepki verdiğini fark edersen, bu denge merkezini yeniden kontrol altına aldığın anlamına gelir. Egzersiz 4. Bel bölgesi için dinlenme ve rahatlama. Yogada sıkça kullanılan bu uyarlanmış duruş, gevşetici etkisiyle uzun süre oturanlar veya güne belde sertlikle başlayanlar için adeta bir sığınaktır.
Güç ya da aşırı esneklik gerektirmez. Sadece bedenin gevşemesine ve zihnin sakinleşmesine izin vermek yeterlidir. Bunu yapmak için dizlerin hafifçe açık ve ayak parmakların birbirine yakın olacak şekilde diz çökebileceğin rahat bir yer bul. Gerekirse bileklerinin altına bir battaniye veya karınla uyluklar arasına bir yastık koy. Ardından öne doğru eğil ve alnını yere ya da yumuşak bir desteğe yerleştir. Kollarını öne doğru uzatabilir veya yanlarında serbest bırakabilirsin. Sakin nefes al ve her nefes verişte sırtının ve kalçalarının yumuşadığını hisset. Bu pozisyonda 30 saniye ila 1 dakika kadar kal veya rahat hissediyorsan biraz daha uzun süre devam et. Önemli olan yerçekiminin işi yapmasına izin verirken gerginlikleri serbest bırakmaktır. Bu pozisyon omurga çevresindeki kasların zorlanmadan esnemesini sağlar, bel bölgesindeki baskıyı hafifletir ve pelvis çevresindeki dolaşımı artırır. Aynı zamanda diyaframın genişlemesini kolaylaştırır, stresi azaltır, kalp atış hızını düşürür ve derin bir huzur hissi yaratır. Egzersiz rutinini bitirmek veya uyumadan önce gevşemek için mükemmel bir seçenektir. Bir an dur ve sırtının hafiflediğini, nefesinin özgürce aktığını hisset. İşte bu anda bedenin kendini yeniliyor. Egzersiz 5. Yumuşak sırt üstü burgu. Omurga için esneklik. Bir sonraki hareket, omurganın doğal hareketliliğini korumak ve yıllar geçtikçe genç tutmak için mükemmeldir. Bel bölgesini gevşeten, gövde boyunca kan dolaşımını artıran ve sinir sistemini dengeleyen bu yumuşak esneme anında rahatlama sağlar. Basit bir hareket olmasına rağmen daha fazla esneklik ve daha az gerginlik isteyenler için büyük faydalar sunar. Uzun saatler oturduktan sonra veya sırt zamanla sertleştiğinde yumuşak bir esneme hareketliliği geri kazandırmak ve rahatsızlıkları hafifletmek için mükemmel bir destektir. Rahat bir zeminde sırt üstü uzanarak başla. Bir bacağını büküp göğsüne yaklaştırırken derin nefes al. Nefes verirken o bacağı kuvvet uygulamadan karşı tarafa düşür. Aynı taraftaki kolunu ters yöne uzatabilir ve başını da hareketi takip edecek şekilde yavaşça çevirebilirsin. Omuzlarının yere temas halinde kalmasına dikkat et. Burgu hareketi belden boyna kadar hissedilmelidir. Bu egzersizin amacı yoğunluk değil, derin bir gevşemedir. Her sakin nefesle birlikte dokular daha iyi oksijenlenir ve bel kasları yavaş yavaş gevşer. Eğer eklemlerinden biri rahatsızlık hissi verirse, diz altına bir yastık koymak yeterlidir.
Bu pozisyonda birkaç saniye kalmak omurganın nemlenmesini destekler, dolaşımı artırır ve fark etmeden biriken gerginlikleri serbest bırakır. Hafif siyatik veya hareketsizlikten kaynaklanan sertlik durumlarında da faydalı olabilir. Ayağa kalkmadan önce gözlerini kapat ve omurganın hafiflediğini, zihninin sakinleştiğini hisset. Bu huzur, bedenin doğal stres azaltma ve sindirimi iyileştirme mekanizmalarının devreye girmesinden kaynaklanır. Bu, dengenle yeniden bağlantı kurmanın ve yıllar geçse bile esnekliği korumanın kolay bir yoludur. Her insanın fiziksel hikayesi farklıdır. Yaşı, eklemleri ve hareket seviyesi. Bu nedenle egzersiz pratiği her bireyin kapasitesine göre uyarlanmalı ve vücudun sınırlarına saygı duyulmalıdır. Her gün 10 dakika ile başlamak, bu rutini zorlamadan güvenli bir şekilde hayatına entegre etmenin en iyi yoludur. Eğer şiddetli bir ağrı, nefes darlığı veya baş dönmesi hissedersen hemen dur ve dinlen. Nefesin her zaman yumuşak ve kesintisiz olmalı. Nefesi tutmak göğüs ve başta istenmeyen basınca neden olabilir. Rahat hareket etmeni sağlayan giysiler giy ve sana denge sağlayacak sert bir yüzey kullan. İleri evre artroz, kalça protezi, hipertansiyon veya kalp damar hastalıkların varsa egzersizlere başlamadan önce bir fizyoterapist veya doktordan tavsiye almak en doğru yoldur. Bedenini dinlemek güvenli, etkili ve faydalı bir pratik için her zaman en önemli anahtardır. Vücudunu iyi nemli tutmak her hareket rutininde temel bir unsurdur. Egzersizden önce ve sonra yeterince su içtiğinde eklemlerin esnek kalır, kasların daha iyi çalışır ve kramp riski azalır. Uzun süredir fiziksel olarak aktif değilsen hızlı sonuç bekleme. Beden bilgedir. Düzenli çalışmayla kaybolduğunu sandığın güç ve hareketlilik geri döner. Her küçük ilerleme iyileştiğinin bir göstergesidir. Sağlık uzmanları çok önemli bir noktada hemfikirdir. Ağrı her zaman yaşla gelmez, hareket eksikliğinden kaynaklanır. Her esnediğinde, derin nefes aldığında ve duruşuna dikkat ettiğinde sadece sırtını değil, kalbini, kemiklerini ve zihinsel huzurunu da güçlendiriyorsun. Kendi hızında ilerle, sınırlarını tanı ve attığın her adımı değerli gör, ne kadar küçük olursa olsun. Gün be gün sağlığını yeniden inşa ediyorsun. Bugün sadece bedenini çalıştırmadın. Belki unuttuğun içsel enerjiyi de uyandırdın. Hala nasıl hareket edeceğini ve nasıl hissedeceğini kontrol edebileceğini hatırladın.
Duruşunu dik tutmak sadece görünüş meselesi değildir. Bu, özgüvenin bir göstergesidir ve zamanın seni durdurmadığını, aksine güçlendirdiğini hatırlatır. Bu 5 egzersizden oluşan seri, olumlu bir değişimin başlangıcıdır. Her gün uygularsan sırtın daha hareketli olacak, adımların daha akıcı hale gelecek ve zihnin daha huzurlu hissedecek. Ne bir spor salonuna ne de özel ekipmanlara ihtiyacın var. Sadece kendine özen göstermek istemen yeterli. Bugün başladıysan zaten daha güçlü ve rahat bir geleceği inşa ediyorsun. Birkaç hafta sonra nasıl olacağını hayal et. Ağrısız yürüyen, özgürce nefes alan ve daha aktif bir yaşamın keyfini süren biri olarak. Şimdi sıra sende. Yorumlarda hangi hareketin sana en çok rahatlama sağladığını paylaş. Ve bu bilgiler faydalı olduysa kanala abone olarak sağlığını denge içinde korumanın yollarını öğrenmeye devam edebilirsin. Unutma, her gün yaşlanmanın eğilmek anlamına gelmediğini, aksine daha kararlı bir şekilde ayağa kalkmak olduğunu kanıtlama fırsatıdır.